Değerli izleyiciler, sevgili arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Ben Şef Hüseyin Ceran. Bu videomda sizlere Fransız mutfağının klasik tereyağı soslarından beurre maître d'hôtel tarifi vereceğim. Beurre maître d'hôtel sos enfes bir lezzet arkadaşlar. Bunun için sizinle paylaşmak istedim. Öncelikle oda sıcağında bekletmiş olduğumuz tereyağımız var. Taze kekikten bir miktar kullanıyorum. Maydanoz kullanacağız. Çok ince kıyılmış olacak. Tabii ki orijinal reçetesinde taze kekik çok fazla kullanılmıyor veya kullanıldığı zaman farklı bir isim alıyor arkadaşlar. Ama ben çok sevdiğim için, beğendiğim için sizinle bunu da anlatmak istedim. Maydanozlarımızı da ekledikten sonra yeşil lime limonlarım var. Tabii ki yeşil limon esansı farklı fakat yoksa normal limon da tercih edebilirsiniz. Çekme karabiber kullanıyorum. Varsa mümkün olduğunca çekme karabiber kullanın. Toz kullandığınız zaman rengi biraz değişebiliyor. Onun için dikkatli olun. Tuz kullandık ve şimdi güzelce kıvamlı bir şekilde karıştırıyoruz. Bu arada tereyağımızın kıvamını da görüyorsunuz arkadaşlar. Bu kıvamda olduğu zaman çok rahat bir şekilde sosunuzu hazırlayabilirsiniz. Şimdi kalıplara dolduracağım. Ben bu şekildeki form kalıplarım var. Bunların içerisine doldurup bekletmeyi tercih ediyorum. Tabii farklı farklı teknikleri var. Size göstereceğim. Dilerseniz bir krema torbasıyla dökebilirsiniz küçük küçük. Veya bu şekilde yağlı kağıdın üzerine güzelce tereyağınızı ekleyip veya streç film, folyo film de olabilir. Alüminyum folyo da olabilir. Evet, bu şekilde sıkıştırma işlemi yapıyoruz. Silindir haline getiriyoruz. Sonra her iki tarafını da kıvırarak sıkıştırıyoruz ki bu şekilde silindir şeklinde bir tereyağı sosumuz oluyor. Evet, gördüğünüz gibi beurre maître d'hôtel'lerimiz hazır. Bu şekilde ben hazırladım. Siz de hazırlığını aynı şekilde pratik bir şekilde yapabilirsiniz. Şimdi kullanım olarak nerede kullanıldığı hakkında kısa bir bilgi vereceğim. Dilerseniz kahvaltılarınızda kullanabilirsiniz veya kanepe hazırlıklarında, özel sandviç hazırlıklarında, çorbalarınıza, yemeklerinize veya et steklerinizde enfes bir lezzet arkadaşlar. Ben Viyana usulü dana şinitsel'de kullandım. Gerçekten çok harika bir lezzet. Dilerseniz videosunu da linke ekleyeceğim. Oradan dinleyebilirsiniz, izleyebilirsiniz. Videonun sonuna geldik. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıklı kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.